Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde midir? Evet arkadaşlar, işlemciden dolayı gol yediğim için bunu YouTube'a özel video olarak çekiyorum. Umarım benimle beraber bir maceraya hazır mısınız diyoruz. Geçiyoruz oyunumuza. Evet arkadaşlar, sizlere içerik üreten kardeşinizim. Lütfen kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. 2020 yılından beri YouTube'a içerik üreten bir kardeşinizim. Lütfen bunu yanlış anlaşılmasın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ailemiz büyüyor. Siz yani videolarım beğeniliyor. Hoşuma da gidiyor böyle şeyler. Lütfen yani minicik bir yorum, minicik bir beğeni baş tacısınız diyorum. <laughs> Ne yapayım abi? Sizleri seviyorum. Video üretmeyi de seviyorum. Sizleri de seviyorum. Canınızı yerim lan sizin. Şuradan bir şeyimizi alalım. Derdine derman olacağız arkadaş herkesin. Nerede lan? Adam yok. Biz neredeyiz? Adamlar nerede? Ha şuradaymış. İlerideymiş. Tamam. Evet hey yoldaş. Ne yapıyorsun? Köpek seni, gel la buraya. Rahat bırak lan adamı. Köpek. Hop headshot. Yat aşağıya. Yat bakayım aşağıya. Adamla konuşmadan önce şu etrafı bir temizleyelim.
Bastard savages.
Efendim lanet olası vahşiler.
Manage. The road for some time and dark streets if it were.
Normalde idare ederiz. Geç bunları. Evet. Onarım araçları. Onardık abi bunları. Bir tane daha onarımı da yaptık la. Gelsene. Taş kazma. Evet. Envanterimiz artık taş kazmamız da var. Arpa ekmeği. Şimdi şu envanter şeyini bir yükseltsek çok güzel olacak da. Evet, 6 tane puanımız var. İnatçı, derin cepler, madenci, marangoz, iyi dolaşın. Envantere gel. Ha, açılmış. Oo güzel. Kapasiteyi arttık. Açtık daha doğrusu. Öbür kontrata git. Hatta bir de yemek yiyelim. Yiyemiyoruz. Siz hayırdır ya? İnsanları rahatsız ediyorsunuz. Siz kimsiniz oğlum? Hayırdır la? Dişi geyik gitti. Dişi geyik kedimiz yok mu oğlum bizim? Yok. Evet abi. Başka bir şey yapamıyoruz. Şunun içinde ne var? Bal, domuz yağı. Çok güzel. Burada ne var? Topla abi. Ve go. Hadi gidelim.
Paralı askerlerin ödemesini bul. Paralı askerlerin ödemesini Revin'e verin. Tamam abi, veririz. Oo maşallah büyük. Koskocaman yer. Evet ve başlıyoruz. Da nerede bunlar? Haydi bakalım.
I think I've heard something. It's the enemy.
Ananı avradını. Al sen şunu bir. Hop. Ama ayıp hocam, ayıp. Paralı asker misiniz lan siz? Al sen bir yat.
I think I saw something. They killed him. It's Robin. Get him.
Lan niye ölmüyorsunuz lan? Teker teker gel la. Yat köpeğin soyu seni.
I think I saw something.
Güzel mekanizmayı güzel yapmışlar. Hadi lan geber piçin evladı. Headshot. Gel buraya. Şerefsiz ibine. Şerefsizler. Gel buraya. Hadi bakalım yatın. Ay, sonunda. Olay. Kraliyet konyonu. Ananı avradını. Al abi şunu da. Yemeğimizi yiyelim. Yoksa bunlar yer bizi. Güzel. Hadi gidelim. Hadi. Aynayı farenize kontrollü döndürebilirsiniz. Hadi bakalım. Düşmanları öldür, konvoyu durdur. Okey.
Bir dakika birader. Hadi sıradaki. Ayıp değil mi lan sana? Ha? Ayıp değil mi lan? Şerefsizin evladı. Ananı. Aslan parçası gel bakayım buraya. Üflesen ölecek. Şerefsizin bebesi. Yat aşağıya pezevenk. Yat lan. Yat.
I think I've heard something. It's the enemy!
Arms, brothers.
Seni durduracağım oğlum. Seni durduracağım, gel. Gel buraya. Nalet köpek seni.
What was that?
Evet.
Robin!
Haydi bakalım.
Pin him down!
Tamam mıyız? Haydi bakalım.
Enemy spotted!
İçeridekileri aldık. Sıkıntı yok. Gerisi Allah'a emanet artık. Bakayım burada ne var? Yılan balığı. Severiz. Tamam birader.
I think I saw something. It's right. Shoot him in the legs!
Al abi şu sikkeleri. Nerede saklıyorsunuz lan? Açılmıyor. Dur bakayım. 6 tane ağrıya dayanıklı. Nasıl bir kapı abi bu ya? Allah Allah. Açılmıyor anasını satayım. Şöyle yapsak. Yıksam şöyle. Yıkılmıyor ki. Diğer savaş teknikleri. Bir mekanizma ile kilitlenmiş tipik olarak bir kol ile çalışması gereken kapı türü. Kolu etkinleştirmek için onunla etkileşime geçmek için okla vurmanız gerekir. Ha. <clears throat> Şimdi oldu. Tamam. O şekilde yapınca kapı açılıyormuş. Okey. Aha açıldı. Sabahtan beri ben buna mı yapıyormuşum ya?
Güzel.
Seems like you're rather fond of them.
Bizimkilerle benzer kapağını öğrenirsin.
Farewell.
Görünüşe göre düşkünsün. Elveda.
Be well, Robin.
Kendine iyi bak. Güvenli yollar. Neymiş? Değişim ateşi. Tamam abi. Hallederiz. Sıkıntı yok. Evet sevgili ve değerli dostlar. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. BayrocTV'de kalın. Hepiniz hoşçakalın. Evet değerli ve sevgili dostlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz efendim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen sizden tek bir ricam var. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyoruz. Geçiyoruz. Geçiyoruz oyunumuza. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlar kısmında konuşabilirsiniz. Teşekkür ederim diyoruz. Haydi bakalım.
Forest overrun without. Won't mind if one of them kills the sheriff.
Yine çam ağacı keseceğiz. Evet, bir tane beceri puanımız var. Beceri puanımızı hızlı duyular. Bunları açtık. Uyanık zihin. Eskrimci. Kılıç, özel kılıç saldırıları ile verilen hasarı artırır. Çok güzel. Zaman çok önemlidir. İyileştirici eşyaların etki süresi artar. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada Ok üretmemiz gerekiyor. Sana yardım edeceğim ama şimdilik kaçıyorum abi. Tamam, orayı hallettik. Şimdi gidelim. Çam ağacı. Ha gayret. Yeni beceri mevcuttu. Okey. Evet, beceri puanımızı da açalım. İnatçı. Hızlı duyular. Madencilik. Tamam abi.
Aslanım. Ha kardeşim, ha kardeşim yap, yap, ha. Ha yapıver. Bunun bir esprisi var ama şu an şuraya bakayım. Hasar gördü ama onarım kiti de var. Ha yokmuş lan. Ben var zannediyorum. Hadi şu buluşma noktasına bir gidelim. Yemeğimizi de bir yiyelim. Bir tane eskiden Ranch simülasyonu diye bir simülasyon oyunu vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız videom yani kanalımda mevcut. Zıplamayı onu yapmışlar. Böyle hızlı hızlı gidebiliyorum zıplaya zıplaya. Gelmişim zaten ya. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fanime'nin düğününde hala çekelim. Oyunun müzikleri çok güzel ya.
Finally, you're here. I'm the one with some bones here, not you.
Sonunda geldin. Burada kemikleri alın.
I saw a camp in this area.
You're fiendishly
Regular. First.
Evet. Basitçe yağ kolları yayın kolları üzerine gelmek onu ölümcül hale getirecektir. Sarmaşık yok ki. Bir alet veya silah tüm dayanıklılığını kaybettiğinde yeni bir tane yapmaya karar verebilir. Onarım aracı da kullanabilirsin. Eve gitmek gerekiyor. <clears throat>
I know it's not in your nature, Miriam, but how about some rest the escape?
Doğanda olmadığını biliyorum. Biraz dinlendim mi?
I could ask you the same thing, my dear.
Canım hırsızlar prensi.
The Prince of Thieves needs a little. You'd help me more by building an alchemy lab. You'll see the wonder.
I've no doubt. I know what you can do. I'll get started in a moment.
Şimdi bir onaralım o zaman. Nerede onarım kiti? Üret abi 5 tane su. Şarabı da şuraya at. Bakır, tuz, eşsiz malzeme, bal.
9. İç abi. Tamam. Üret abi şuradan. Yemek pişirme, üretim. U'ya bas şimdi abi. Buradan şunu şöyle yukarıya bir in, arpa ekmeği. Kürlenmiş. Üstümüzdeki şunları da at. Bayağı iş, yani daha doğrusu arkadaşlar bayağı işimize yarayacak. Bayağı şey yapmamız lazım. Craft etmemiz lazım. İçi boş. Başka var mı? Nasıl çıkacağım ben buraya? Şöyle yapsam olmuyor. Evet, gel bakın. Belki benim elimi görmüşsün. Bunlar yan görev herhalde.
What's a wise
Hayvan katil olduk. Domuz yağı, şarap sirkesi. Neymiş bu? Red. Bunda ne var? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teşekkürler. BayrocktV'de kalmayı biliniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.